Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. İyi vurdu. De Jong ve müdahale geliyor. Ferran Torres. Ferran Torres. Valverde. Vinicius Junior ve müdahale geldi. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Taç atışı izleyeceğiz. Sert bir müdahale oldu. Evet, net bir şekilde faul. Bellingham bunun alacağı son uyarı olduğunu net bir şekilde biliyor.
Öfkesini kontrol etmeyi başaramazsa hakemin duruma müdahale etmesi gerekecek.
Çok güzel okudu. Hedefini bulamadı. Kale vuruşu. Christensen topu uzaklaştırdı. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Baskı altında kalıp topu kaybediyor. Dani Olmo. Sert bir çekişme. Vinicius Junior. Şut çekiyor. Ve gol geldi.
Barcelona oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar. Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Pası karşılayabilecek mi? Barcelona topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Bellingham. Olmadı. Topu kaptırıyor. Ve atakları şimdilik sona erdi. Ve müdahale geldi. Enfes oynadı. Önü açık. Fırsat yaratmayı başardı. Rodrigo. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Ve top takıma geri dönüyor. Arda Güler. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Oh, enfes bir ilk dokunuş. Çok iyi bir pozisyon yakalamıştı.
Lamine Yamal. Lucas Vazquez. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki tarafta yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi.
Things are looking good for our boys as they go off for a well-earned break. Let's keep this up.
İlk yarı sonunda skor 1-0.
Şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu skordan oldukça memnun. Ancak önemli olan bu skoru koruyabilmek. Bunu başarabilecekler mi? İzleyip göreceğiz.
Nefesleri kesen bir ilk yarı. İnanılmaz bir maç oluyor. İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Tchouaméni. İleriye doğru güzel bir ara pas. Bellingham! Kusursuz bir gol! Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Substitutions taking place.
Barcelona hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor. Evet, fark 2 oldu.
İkinci golle
Bitirmek istiyor. Çabasının karşılığını aldı.
Bellingham kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
The attendance for this match was 72,306.
Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Tehlikeli bir pas. Bellingham! Ve gol! Ve fark daha da büyüyor.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırak.
Şuta çeviriyor. Barcelona ilk köşe vuruşunu kullanacak. Lewandowski! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Gelen topa hakimiyeti, giden topa hakimiyetini geride bıraktı.
Yakalayabilir. İlerlemenin yolunu buldu. Can sıkıcı bir durum. Bellingham. Maçın kalan son 15 dakikası. Müdahale hiç gecikmedi. Pas isabetsiz. Güzel bir pas geldi. Kunde güzel uzaklaştırdı. Gol şansı. Ve kaleciden müdahale geliyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Pas yerini bulamadı. Dani Olmo güzel oynadı. Önemli bir müdahale. Daha iyi paslar gördük. Taç atışı kullanılacak.
Arda Güler. Rodrigo. Bellingham. Valverde.
4 added minutes has been indicated.
Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu söyleyebiliriz. En az 4 dakikalık ilave süre oynanacak. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Tchouaméni. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Karşısındaki